Londra'da Upper Edmonton'dayız. Yaz yüzünü gösterdi ve birçok evde tadilatlar da başladı. Yanımızda tadilat işinin uzmanı Özcan Bey var. Özcan Bey, öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Burada tam olarak nasıl bir işlem gerçekleştiriliyor? Çalışma sonunda bu ev nasıl bir eve dönüşecek?
Burada şu anda bizim var olan evimizde mutfağımız küçüktü. Biz de mutfağımızı büyütmek istedik. Daha doğrusu ev sahibi büyütmek istedi. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve plan projeyi kendisi çizmişti. Şimdi var olan mutfağımız şu an gördüğünüz gibi içeride. Bu mutfağımız buraya gelecek. Var olan tuvaletimiz de orada. Küçük bir duş.
Aslında bu pencere tuvalet, burası da mutfaktı.
He, evet. İçeride küçük bir duş ve şey var, tuvalet var. Biz onu büyüteceğiz. Daha rahat bir hale getireceğiz insanlarımız için.
Bu nedir?
Bu duvarın içine geçecek bu şekil. Rütubet almasın diye. Heh, damp course diyorlar buna. Rütubet vermez artık yukarı. Şu anda da diğer tuğlaları kullanacağız bundan yukarı.
Londra'da yaşayıp da evinizde tadilat işine girecekseniz dikkat etmeniz gereken en önemli nokta bu. Her daim yağış görülen kentte yaşadığınız yeri kuru tutmak sağlık açısından da son derece önemli.
Bu duvar aslında ikili şekilde yapılıyor. Bu nereye kadar yükselecek? Neden böyle yapılıyor?
Şimdi bu kullandığımız tuğla, yani bu engineer brick, bu nem çekmeyen, dampı yukarı vermeyendir.
Onlardan bahsedersek.
O yüzden alta 4-5 sıra, gerektiği zaman 6-7 sıra engineer brick kullanıyoruz ve topraktan, ground'dan yükseltmek için. En azından yerdeki yer seviyesinden 2 tuğla yukarıda gözükmesi lazım.
Böylece nemi engellemiş oluyor evde.
Bu evet nemi engelli olmuş oluyor. Plus biz bunun üstüne bir de damp proof koyuyoruz ki yukarı hiçbir şeyi nemi vermesin diye. Plus bunun içine ayrıca Kingspan dediğimiz, burada Celotex dediğimiz arasına 50 milim Celotex konuyor. İçinden de tekrardan blok konuyor. Blok concrete dediğimiz, yani içeriden örülüyor ve tekrar içinden, yani biz kara sıva diyoruz. Normalde İngilizler rendering diyor. Biz onun içine de nem damp çekmesin diye ilaç var. Onunla sıvıyoruz. Tertemiz, yani damp çekmemesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Biz buraya geldiğimizden bu yana bayağı yoğun bir çalışma içindesiniz Mehmet Usta. Şu anda tam olarak ne yaptığınızı bize anlatabilir misiniz acaba?
Duvar yapıyorum. Su basımını yapıyorum şu anda.
Bu su basımını yaparken dikkat ettiğiniz incelikler nelerdir? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Terazi. Terazi ve bu engineer brickler kullanılıyor alta. Rütubet almasın diye.
Biraz terazi konusunda ustalaştınız galiba.
Evet. Yıllardır bu işi yapıyorum, evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
25 yıl falan oldu. 25 yıl. Hatta askerde bile yapıyordum.
Nelere dikkat edersiniz bir duvarı yaparken?
Köşelere. Köşelere ve yatık teraziye bu şekilde. Ondan sonrası kendi kendine çıkar.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim abi.
Yaşanan kentin yağışı, soğuğu eksik olmayınca öncelikler de kaçınılmaz olarak değişiyor. Ama işin uzmanını bulduğunuzda bu konuda endişeye gerek kalmıyor.
Şimdi yazla birlikte bu tür tadilat işleri için size gelenlerin sayısı her geçen gün artıyor sanırım.
Ya yaz kış önemli değil. Bizim işimiz koruma altındadır. Her işimizde biz scaffolding kuruyoruz ve yani emniyeti alıyoruz. Yağmur da yağsa, kar da yağsa en kısa sürede bitirmek.
İzleyicilerimizin bu terimleri anlayabilmesi için bize buradan da gösterirseniz nasıl bir koruma bu, onu da görelim.
Evet. Aynen öyle. Aynı gördüğünüz gibi bu tür extensionların üstüne burada scaffolding, zaten İngiltere'deki scaffolding sistemini ben daha önce Türkiye'de yapıyordum. Türkiye'de yoktu yani. Böyle scaffolding sistemi yok. Yani bu sistemle işimiz hiç engel olmuyor. İcap ettiğinde biz icap ettiğinde evimizde oturan insanlar için bile etrafını komple çevirip içinde ısıtmalı, yani hiç üşümemek halinde kışın ortasında, karın ortasında bile hiç durmaksızın evi yapılıp en kısa sürede verdiğimiz gün içerisinde bitmektedir.
Mutfağımız küçüktü biraz. İşte o yüzden mutfağın aradaki duvarı kırıp oturma odası, mutfağı oturma odasını birleştirip mutfağı arkaya yapmayı düşündük. İşte Özcan Bey'le 5-6 sene önce tanıştım ben de. Kendisini 5-6 arkadaş çağırdım, inşaatçı arkadaş. En uygunu kendisi verdi. İşinden de memnunum yani 2 hafta önce başladı işimize.
İş adamı Özcan Taguz, işin püf noktalarına hakim bir isim. Yılların verdiği tecrübeye bir de kullanılan ürünün kalitesini ekleyince sonuç kaçınılmaz oluyor. Sadece evinizi genişletmek değil, yatırım amaçlı aldığınız bir evi yapıp bütçeye katkı sağlamak da mümkün. Uzmanından gelen sese kulak verip doğru adımları atmak yeterli.
Ya şimdi farz edin arkadaşımız bu evi yeni aldı. Yani yeni aldığında bize danışırlarsa daha iyi olur. Eski ev alalım. Yani yapılmış bir ev alıp da söküp yapmayalım. Eski bir ev alalım, tadilat edelim, para kazansınlar. Gelsinler bize, yardımcı olalım. 50 bin lira harcıyorlarsa 80 bin lira olsun. 30 bin lira fazla para kazansınlar. Biz de mutlu olalım, onlar da mutlu olsunlar.